Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Chainbase'in airdrop işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda aslında yaklaşık iki üç yıldır vesaire e, devam eden bir proje diyebilirim. Daha öncesinde bir buçuk milyon dolar ve sonrasında da iki bin yirmi dört yılının ortalarına doğru on beş milyon dolarlık bir yatırım almışlar ve bu şekilde yollarını devam ediyorlar diyebilirim. Baktığınızda kendi web sitelerinde de kocaman bir şekilde yazdıkları üzere bir multi-chain data network diyebiliriz bu proje için ki kendi bünyesinde de birçok aslında büyük projeyi toplamışlar diyebilirim. Hatta direkt on yedi Ocak'ta paylaştıkları şu şeye baktığınızda burada bizim daha öncesinde katıldığımız, katıldığımız ismini duyduğumuz çok fazla proje var. Allah Allora Network daha öncesinde katılmıştık. Ee, şu an baktığımda Sahara'ya bakmıştık bir ara. Masa'yı duymuştum. Vana'yı zaten duymayan yoktur. Carve'ın aynı şekilde duymayan yoktur. Ee, sonrasında Gaia'nın daha bugün mü dün mü ne videosunu çekmiştim. Sentient en son pre-register'ine katılmıştık. Ee, Aether'ın bir ara bir şeyine katılmıştık falan. Ionet aynı şekilde e, Binance'te sanırsam Launch Pool'u olmuştu. Hani bu tarz e, bir şeyler var. Bayağı bir proje var. Şu projeleri de bu arada ben bir gözden geçirip tekrardan inceleyeceğim. Sonuçta bu adamların bünyesinde toplanan hani güzel projeler bunlar ve kendi ekosistemlerini bu e, süreçte kurmuşlar ve kurmaya devam ediyorlar. Büyütmeye devam ediyorlar diyebilirim. Projenin zaten airdrop'u aslında bayağıdır bir süre var diyebilirim. Hani biz birazcık geç katılıyoruz ama hiç katılmamaktan iyidir diye düşünüyorum. Twitter'da zaten gördüğünüz üzere altı yüz bin takipçileri var. Baktığınızda Genesis e, airdrop olarak geçiyor. Genesis artık e, farmı mı artık ne derseniz o şekilde geçiyor ve buraya cüzdan bağlayarak tabii ki de başlıyoruz. Şuradan direkt MetaMask'ımızı bağlayarak e, bağlanabiliriz direkt. Şuradan bağladım. E, ağ olarak beni direkt e, Base ağına geçiriyor. Şuradan sign in diyorum ve direkt olarak benim MetaMask'ımda e, onayı verdikten sonrasında bağlanmış olacağız. Ondan sonrasında burada direkt olarak e, davet kodu geliyor. Benim direkt şu an ekranda gördüğünüz davet kodu bana ait. Bu davet koduyla beraber sizler de katılım sağlayabilirsiniz. Davet kodunu kullanmaya da bilirsiniz sanırsam ama destek olarak ekstra bana da bir şeyler kazandırmış oluyorsunuz sanırsam. Go dedikten sonrasında direkt olarak zaten giriş yapmış oluyoruz. Giriş yaptıktan sonrasında burada bizi birçok görev karşılıyor. Bunları sırasıyla tamamlayarak e, şey yapabiliyorsunuz. Amacınız burada Zcons ismi verilen puan tarzı şeyleri toplamak diyebilirim. Referans kısmı var. Hani farklı bir sekme olarak o zaten klasik referans şeklinde işliyor. Arkadaşlarınızı davet ederek vesaire kazanabiliyorsunuz. Hatta bar, e, baktığınızda her bir referans için elli tane kazanıyor, kazanabiliyormuşsunuz ve maksimum elli adet referansa izin veriliyormuş. Yani belli bir sınır koymuşlar yani. E, bu da güzel bir şey. E, şuradan home kısmına girelim bakalım. Home kısmına girdiğinizde burada aşağı indiğinizde görevler var. Bu görevler sanırsam E, bunu birazcık araştırdım. Baktığımda şu kısımla alakalı konuşuyorum. E, günlük olarak rastgele miktarlarda e, buraya N F T tarzı bir şey bırakıyorlarmış ve bunları almaya çalışıyormuşsunuz gibi bir şey varmış sanırsam. Mesela şu an biz girdik, günlük olarak buradan e, check-in gibi bir şey yapmış olduk ve on tane Zirkion kazanmış olduk. Ondan sonrasında e, buradan N F T almak için şansınızı deneyebiliyorsunuz veyahut maybe later deyip çıkabiliyorsunuz. Bu N F T'ler dediğim gibi günlük olarak belli bir miktar adet dağıtılıyormuş sanırsam ve birazcık şansı almaya çalışıyor. Daha doğrusu şansı değil de ilk gelen alır gibisinden bir şey var sanırsam. Hani o yüzden birazcık uğraşmak lazım. Mesela şu an ha, baktığınızda günlük olarak iki bin üç yüz otuz üç adet e, N F T bırakmışlar ve sold out olmuş. Direkt olarak gitmiş ve burada base ağında bir miktar Ethereum tutmanız gerekiyor N F T'yi alabilmeniz için. N F T için ekstradan bir para istiyor mu? İnanın bilmiyorum. Bunu hani görmeden bir şey diyemem. Şu an burada yazmıyor gördüğünüz gibi. Ama çok düşük bir fee ücreti isteyeceğini base ağında şu altta zaten görebiliyorsunuz. Hani bu N F T'yi de aldığınızda büyük ihtimalle ileride değerleniyordur diye tahmin ediyorum. Mesela biz e, day biri aldık, ikinci günü aldık. Sonra ikinci gün yarın, yani yarın geldiğimizde ikinci günden devam ederken gene e, N F T'yi alabiliyor olacağız ve aynı şekilde şu Zirkion puanlarından alabiliyor olacağız. Şu an mesela biz az önce on tane aldık sanırsam ama on tane puan nereye gitti ben onu merak etmiyor değilim aslında. E, boxes kısmına gitmedi. Şansa bağlı olarak box'lar da düşebiliyor bu arada. Şurayı yenilersek gözükecek mi? Evet, yenilersek gözüküyormuş. Gördüğünüz gibi on tane puanımız buraya geldi. Aşağı indirdiğimizde gene belli başlı görevleri tamamlayarak e, buradan alabiliyorsunuz. Bu görevler sanırsam basit olanları da var, zor olanları da var. Hani e, mesela baktığınızda ne diyor? Bir diyor e, CHAİNBASE Network ile diyor bir köprüleme yapmamızı istiyormuş ve bu köprüleme işlemini yaptığımızda e, bize ne verecekmiş? E, rastgele olarak bir ile yüz yirmi arasında kendi bu şeyinden verecekmiş. E, burada belli başlı tokenlarla işlem yapmamızı istiyor aslında. Mesela ha, bu görev kolay. Niye kilitli ama bu görev bizde? Ee, ha, bu görevi yapabilmemiz için belli bir şeyi açmamız lazım. Mesela önce Twitter'ı linklememiz lazım tabii ki de. Önce ne yapıyoruz? Twitter'ı burada linkliyoruz. Go dediğimizde e, şeyi yönlendiriyor bizi. Settings'ini yönlendiriyor. Kendi ayarlar kısmına veya direkt şuradaki profil settings'ten de gelebilirsiniz. Buradan e, username'inizi de bu arada belirleyebiliyorsunuz. Hatta biz belirleyelim. Şuradan direkt misal e, ne belirleyelim? Atıyorum para kazan yazalım. Dur, büyük caps lock açık kalmış bende. Para kazanma vakti diye yazacağım. Tabii yazabilirsem. Şöyle yazdım ve confirm dedikten sonrasında direkt olarak onaylayabiliyorsunuz. Wallet adresimiz zaten bağladığımız cüzdan adresimiz oluyor. Avatarımızı istersek belirleyebiliyoruz. Sosyal kısmından Discord'umuzu ve Twitter'ımızı bağlayabiliyoruz. Öncelikle buradan geleceğiz. Twitter'ımızı bağlayacağız. Twitter'ı bağladıktan sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak bağlamış olduk. Şuraya geri geleceğiz. Verify deyip buradan rastgele olarak mesela yüz tane Zirkion aldım. bir ile yüz arasında alabilirsin diyordu. Ben sanırsam en fazla şansımı kullanıp yüz tane aldım. Normalde bu kadar şanslı olmam bu arada. Kıyamet kopabilir her an. Neyse.
E, eğer şansa veriyorsa onu tabii ki de. E, coin şey e, Chainbase'i Twitter'da takip görevi var. Go dedim misal, gidip takip edeceğiz. E, ve işte buradan bize yirmi tane verecek sanırsam. Şuradan follow dedim ve geri geldiğimde verify dedikten sonrasında bu sefer de yirmi tane verdi. Ya ben çok şanslıyım ya da şuradaki e, şey rastgele değil galiba. Herkese maksimumunu veriyor da olabilir. Baktığınızda görevleri yapan kullanıcı sayısını görebiliyorsunuz. altı yüz bin kullanıcı bu görevi yapmış. dört yüz bin kullanıcı bunu yapmış. İşte bir nokta iki milyon kullanıcı bunu yapmış gibisinden görebiliyorsunuz ve buradaki görevleri de o şekilde tamamlayabilirsiniz. Mesela altı yüz milyon, e, hatta yedi mi-, yedi, yedi yüz diyecektim. yedi milyon kullanıcı bu görevi yapmış. Burada mesela verify dediğimde ben de bu görevi yapmış oldum. Niye yaptım bilmiyorum. Ha, sanırsam bizim, e, görevin ne olduğunu ha, görebiliyoruz alttan. On-chain player diyor. Cüzdan bağlayınca direkt veriyormuş bu görevi. Ha. Ve toplamda ne kadar transaction olduğuna bağlı olarak o kadar, e, şey veriyormuş. E, nedir ismi? Bizlere puan veriyormuş ve aylık olarak bu görevi alabiliyormuşuz. Ben de bu cüzdanı airdrop için kullandığım için hiçbir işlem olmadan bir tane verdi. Allah bereket versin. Bu şekilde buradaki görevleri e, kontrol ede de yapacaksınız. Yani tek tek hepsini yapmama gerek yok sanırsam. Buradan yap yapmakta zorlandıklarınız vesaire olursa zaten açıklamaları yazıyor. Birazcık araştırarak kolay bir şekilde yapımına ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Günlük olarak giriş yapıp şuradaki puanları almayı ve eğer alabiliyorsunuz N F T'leri mintlemeye çalışabilirsiniz. Genel olarak baktığınızda bu şekilde diyebilirim. Bu dediğim gibi projenin bir Genesis airdrop aslında. Yani projenin kendi ana airdrop gibi düşünebilirsiniz. Buna bağlı birkaç airdrop da olabilir. Yani bunun partner olduğu projelerle e, airdropları vesaire olabilir. Eğer o tarz şeyler olursa zaten videosunu çekip tekrardan sizleri bilgilendiriyor olacağım. Burada dediğim gibi amacınız toplayabildiğiniz kadar Zircons'tan toplamak. Ne kadar çok toplarsanız sizin için o kadar iyi diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi her birisi bu arada farklı bir e, şeyde, kategoride değerlendiriliyor. Dolayısıyla her kategoride puanınız olursa gene airdrop zamanı sizin daha çok işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak baktığınızda bu videoda anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.